Dünyada araba yönetiyorsunuz direksiyonuna hakim olarak. Bazen ev, aile, çocuk yönetiyorsunuz. Kıymetli valim şehir yönetiyor. Devlet başkanları devlet yönetiyorlar. Ama inancım o ki en büyük sorun kişinin kendi sistemini yönetmesi. Bu iç sistemlerimiz Allah'ın bize sağladığı kimi parazit duygular, öfke gibi, gazap gibi, benlik duygusu gibi, hırs gibi bir dünya duygu var, parazit oluşturuyor. Bir biri alev alıyor, gazap gibi, bir öteki alev alıyor, bir öteki alev alıyor. Yönetmek zorundasınız. Yönetemezseniz, etkisine girerseniz yanlış işler yapıyorsunuz. İçinizde bunu kontrol edecek bir mekanizma var, bu doğru. Kontrol mekanizması. Allah bizi böyle neresinden ne çıkacağı belli olmayan bir yapının içerisinde kontrolsüz bırakmamış. Düşün, arabaya biniyorsun, yani pedala basmadığın halde bazen atlıyor. Allah Allah! Frenle zor zapt ediyorsun. Direksiyonu sağa çevirmediğin halde bazen sağa, sağa doğru ivmeleniyor. La havle. Böyle bir bedenimiz var. İstenmedik duyguların yönetimiyle sorumluyuz. İnanın bu koca memleketleri yönetmekten daha zorlu bir süreç. İnsanın kendisini zapt edebilmesi. Buradan bir şahsiyet çıkarabilirsek, o bizim zapt ederken, kontrol ederken çıkaracağımız bir şahsiyet olacak. Yoksa kendi haline bırakırsan hayvanlar gibi davranıyor. Eş görürse çiftleşmek için arzuyla oraya yöneliyor. Aş görürse yemek yemek için oraya yöneliyor. Rakip görürse hı diyor, onun hakkından gelmeye, onu haklamaya çalışıyor. Bildiğin hepsinin bir duygusu var içeride. Ama biz şahsiyet inşasını elimizdeki bu hamuru şekillendirmek üzere قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ. Her kişi kendi şekil vereceği, biçim vereceği, yönlendireceği, zapt edeceği kişiliği üzere bir hayat çıkaracak ortaya. İblis doruklara gelmişken kaybedenlerden oldu. Bu şu da demek, yani elli yılı iyi geçirsen, iyi sona yaklaştık, tamamlayabilirsem başarılı olacağım diyemezsin. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Yakin gelinceye, perde kalkıncaya kadar zapt etmek zorundasın. Enaniyetini, nefsaniyetini, kendini.
Kendi haline bırakırsan ne oluyor? Cahiliye dönemindeki gibi. Eline güç geçiren karşı tarafı aşağılamış, ötekini emri altına almış, berikini kıstırmış. İnsanlar kimileri hak etmediği düzeyde çok şahsiyetli, kıymetli şahsiyetler, arkada hiçbir şey yok, arka planda mali güç sadece. Kimileri de zayıf, cılızlaştırılmış, silikleştirilmiş şahsiyetler. Resulullah gelip insanlara her birimizin kişiliğinin karşılığının asla mal, servet, asalet, soybağı, adam gücü vesaire olmadığını hatırlattı. Neymiş bizim şahsiyetimizin merkezinde temeldeki kıymetimiz? Yaratıcıyla olan ilişkimiz, var edenle olan muhatap olabilme potansiyelimiz.